Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte karşımda Yusuf var. İlk video olduğum için tanışmamış olabilirsiniz. Evet, Yusuf var. Şimdi Yusuf'la çift hesaplaşma oynayacağız. İnşallah videomu beğenirsiniz. Abone olup like atmayı da unutmayın. Hadi başlayalım.
I'm a coming, I'm a coming.
Evet, şimdi amacımız, ben yük toplamayacağım. Yani ateş vurmayacağım. Her şey Yusuf'ta. Yusuf her şeyi öldürecek. Ben yük bile tutmayacağım. Hiç ateş etmeyeceğim.
I'm a coming, I'm a coming.
Tamam mı? Hadi at at hadi. Hadi. Hadi oğlum hadi. Hadi köle. Hadi köle. Aa, hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hayır, ben ateş edemem. Hayır. Bak. Ay. Vurmadım vurmadım ama vurmadım vurmadım. Anlaştık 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 anlaştık. Bak. Bak anlaşabiliriz anlaşabiliriz. Aa! Ee, biraz kuralları çiğnedik ama birden sıkıntı olmaz.
Are you kidding me?
<laughs> Ağlıyor. <laughs> Allah kaç. Kaç kaç kaç.
I'm a coming, I'm a coming.
Allah. Hayır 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 hayır. Öldü. Beni öldürmene izin vermem dostum. Bak. Herhalde ölecek. Aynen. Hayır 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 hayır, istemiyorum.
You silly sausage.
İstemiyorum.
Down I go.
Evet. Kaybettik. Huhu, kaybettik. Neyse, abartmaya devam etmeyelim. Ee, şarjım az. Yani. Aynen, şarjım az. O yüzden ah, yapabileceğim şey. Şimdi mesaj göndereceğim. Tamam. Mesaj gönderip geliyorum ben. Hemen video çekiyoruz.
Off I go.
Hadi. Şu an yazıyor. Tamam diyor. Tamam. Hadi.
No rest for the wicked. <laughs>
Şeye vuramam yazacağım.
Slow and steady wins the race.
Tamamdır.
<laughs>
Evet. Harikasın dostum. İnternet çok kötü çekiyor. Aa. Pardon, internet kötü çektiği için benim suçum değil. Diyecektim. Ee, biraz vurmuş olabilirim ama. Hayır, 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 hayır. Sen öldürürsün. <laughs> Öldürürsün sen dostum. Vuramam abi ben. Ben vuramam. Hayır, ben YouTuber'ım bak. Bana elleme. Dürüstçe söylüyorum. Hayır, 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 hayır. Ee, e, F. <laughs> F. <laughs> Al. Sakin dostum. Gel, ben dolanıp geçeyim de. Hadi gel. Saldırırsın sen dostum. <laughs> Abi. Hayır. Hayır. Ama şaka yapmıştım. Abilerim, ablalarım. <laughs> Kaç kaç kaç. Bu adamlar beni öldürür. Vuramam. Maalesef. Bak. YouTuber'ım. Bana elleme. YouTuber'ım. Hayır. Hayır. Mesaj atma iki saat. Aa. Öldürecek bu adam beni. Aa. İnternet çok kötü. Hayır. Öldürmeyin beni. Abi. Şimdi bunlar. Hayır. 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 Kaç tane bir şey atıyorsun? Aa. Aa, hayır, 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 beni, beni şey ittiriyorlar. Kaç. Hayır. Mıncır.
Oh, Gale, you silly sausage.
Mıncır. Aa, hayır, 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 hayır.
Kids today.
Öldürürsün onu kanks. Aga be, aga be. Neyse, sıkıntı yok. Kendisine hemen mesaj atıyorum.
I'm a coming, I'm a coming.
Ee, <laughs> tamam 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 sakin sakin. Tamam sakin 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 adamım. Neyse anlaştık. Ama her neyse. Allah'ım nereye girdim? Savaşçı seçecek miyim? Neyse sen sakin ol. Neye bassam, neye bassam, neye bassam, neye bassam. Neyse bu videonun da sonuna geldik. Hadi bay bay.